Ya işte söylediklerini ben söyledim zaten. Hani Umut'la olan o bir gün önceki yapmış olduğum basın toplantısıyla ilgili. Yani bunu yanlış bulduklarını söylediler. Yönetimi zora soktuğunu söylediler. Ben dedim eğer bu konuşmam yönetimi zora sokmuşsa o zaman zaten söyleyecek bir şey yok. Böyle de bir karar aldıysanız saygı duyuyorum dedim ki gerçekten de saygı duyuyorum. Bir yönetim olarak bir karar almıştım.
İyi de hocam siz orada Umut konusunda yönetime destek veriyorsunuz o konuşmanıza ki.
Ama ben de onu söyledim. Yani ben dedim bu konu, yani bu konuşmayla aslında sizi güçlendirdiğimi düşünüyorum dedim. Ama demek ki ben yanlış düşünmüşüm, yanlış bir konuşma yapmışım. Ki siz bunu düşünmüşsünüz. Dedim eğer siz böyle algılıyorsanız zaten o zaman yani doğru bir karar almışsınız dedim. Hayırlı olsun.
Peki bu Podolski ile ilgili ya da Melo ile ilgili bir şey söylediler mi hocam size?
Yok, söylemediler.
Ama bakın işte basında bazı arkadaşlara yok işte Melo'yu biz tutmak istedik. Hoca istemiyorum dedi. En son gün olur mu istiyorum dedi gibi böyle şeyler söylüyor da ve hani
Şimdi onlarla ilgili ben sonra hepsini anlatırım. Yani benim samimi bir şekilde zaten bugüne kadar ne olduysa orada dedim ben. Her şey ortada zaten. Yani Melo kendi gitmek istedi zaten.
Başkan Dursun Özbek diyor ki Hamza Hoca bizi ezmeye kalktı diyor. Böyle bir şey mi oldu ya?
Olur mu canım, ezer miyim? Niye ezeyim ben? Benim ne gücüm var, ben nasıl ezebilirim koskoca Galatasaray Yönetim Kurulu? Nasıl ezebilirim? Yani asla asla böyle bir düşüncem olamaz zaten. Bunun bana faydası ne olur onu düşünüyorum yani. Galatasaray yönetimini ezmek de bana ne fayda sağlar abi? Kulübüme zarar verir. Takım kötü gider, biz kötü gideriz, hepimize zarar verir. Yani olur mu böyle bir şey?
Ya hocam siz 3 tane kupa almadınız mı bu takımda?
Yani biraz önce dedim ya, yani Umut konusunda da hani benim söylemek istediğim şey farklı, oradan algılanan farklı. Benim yaptığım işlerdeki yönetimimi yüceltme düşüncem farklı, oradan algılanan ezme gibi. Yani onun için algılar farklı demek. Yani uyum sağlamamışız. Bence doğru bir karar almış yönetim. Ben de saygı duyuyorum kendilerine. Gerçekten saygı.
Bu süre içerisinde kendinizi başarısız mı buluyorsunuz yani saygı duyuyorsunuz?
Ya ben <laughs> sadece başarı başarısızlık değildir ki olay.
Ne olacak hocam, başka ne yaptınız?
Uyum ister yani çalışmak, beraber çalışmak bir uyum ister demek ki. Biz bu uyumu yakalayamadık. Ne yapacağız? Yani uyumlu çalışabilecekleri bir hoca isterler. Çok doğal.
Ya bu işte başka büyük bir olay var herhalde yani benim mantığım almıyor çünkü bu kadar sudan sebepler ve bahanelerle 3 kupa almış bir hocanın görevine son verilmesi benim aklım ermiyor.
Onu ben bilemem. Yani Yani sebebini şeyini bilemem. Yani benim bildiğim bu kadar. Yani ben fazla da yorum yapmak istemiyorum bu konuda. Yani hayırlı olsun kulübümüz için, camiamız için hayırlı olsun.
Hocam bu sene herhangi başka yerde çalışmayı düşünmüyorsunuz herhalde.
Düşünmüyorum abi. Yani şimdilik dinlenmeyi düşünüyorum yani.
Artık alternatif hocası siz oldunuz Galatasaray'ın hocam. Bu benim şahsi fikrim.
Yani sağ ol, teşekkür ederim böyle düşündüğün için ama ben öyle bir şeyim de yok. Öyle bir beklenti içinde de değilim açık söyleyeyim Süleyman abi.
Futbolcuların bu konuda size karşı bu olay geliştikten sonra görevden alınmanızdan sonraki tavırları nasıldı hocam?
Yani üzüldüler. Arayanlar oldu işte, konuştuk onlarla falan. Yani bir gün sonra da zaten vedalaştık. Üzüldüler ama burada oyuncuların yani nasıl olduğu çok önemli değil. Onların yapacak bir şey yok zaten. Yani onlar bu takımın oyuncuları. Bizi getirdiler, biz de çalıştılar. Biz gideriz, bir başkası gelir. Onunla çalışırlar. Onlar bu kulübe en iyi şekilde hizmet etmesi gereken kişiler. Yani bizim arkamızdan yas tutmalarını beklemiyorum zaten. Yani bu doğru da değil.
Herhangi bir pişmanlığınız oldu mu hocam Galatasaray'da yaptıklarınızla ilgili?
Yok, yok, hiçbir pişmanlığım yok. Şükürler olsun. Ben hepsine, yani yönetimde dahil, oyuncularıma da hepsine teşekkür ediyorum. Yani bize bir sene zarfında bu kadar güzel şeyler yaşattılar. Allah hepsinden razı olsun. Yani bütün yöneticilerimizden, yani geçen senekilerden, bu senekilerden hepsinden razı olsun.